Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinizi.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Haziran ayı Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında tarımsal ve kırsal kalkınmaya yönelik çalışmaları anlattı. Üreticilere destek olmak amacıyla projeleri bir bir hayata geçirdiklerini belirten Başkan Ergün, üreticilere yetmiş milyon liralık bütçe ayırdıklarını belirtti.
Bildiğiniz gibi bu yıl tarım ve hayvancılık için yetmiş milyon liralık bir bütçe ayırdık. Tarımsal sulama göletleri ve tesislerinden hayvan içme suyu göletlerine, damızlık, koç ve teke dağıtımından gübre dağıtımına, meyve fidanı, tohum, sepet ve kasa desteğine, kooperatiflerimize sondaj ve sulama borusu temininden zararlılarla biyolojik ve biyoteknik mücadeleye kadar onlarca projeyi hayata geçiriyoruz.
Başkan Cengiz Ergün, üzüm üreticilerine üç milyon iki yüz bin lira bedelle yüz bin sepet dağıtımı gerçekleştirdiklerini, ay sonuna kadar tüm ilçelerde sepet dağıtımını tamamlayacaklarını da sözlerine ekledi. Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk'la imzaladıkları işbirliği protokolü hakkında da bilgi veren Başkan Ergün, her yıl dolu zararına uğrayan alanlarda on adet dolu savar sistemini kuracaklarını söyledi.
Sarıgöl ilçemizde hemen hemen her yıl dolu savar sistemini <clears throat> her yıl dolu zararına uğrayan bu alanlarda, tespit edilmiş alanlarda on adet dolgu savar sistemini ilçe belediyemiz işbirliğiyle hayırlısıyla kuracağız. Böylece on bin dekar bağ alanını Allah'ın izniyle doluya karşı koruma altına almış olacağız.
Ergün, ilçede hayvan yıkama aracı ve sensörlü ilaçlama makinesi alım süreçlerini de başlattıklarını duyurdu.
Koyun banyosu olarak ifade edilen, yine çiftçilerimizden gelen talep üzerine küçükbaş hayvan yıkama aracı ve sensörlü ilaçlama makinesi alım süreçlerinde başlattık. İnşallah yakın zamanda bu ekiplerimizi de e, hemşehrilerimizin kullanımına sunmuş olacağız.
yüzde yetmiş beş Büyükşehir Belediyesi hibe desteğiyle yem bitkisi tohumu müracaatlarını almaya başladıklarını da sözlerine ekleyen Başkan Ergün açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
bir Temmuz'a kadar bu başvuruları hayırlısıyla toplamış olacağız. Tohumların Ekim döneminden önce üreticilerimize teslim etmeyi planlıyoruz. Yine altmış bin zeytin kasası içinde yedi Temmuz tarihine ihale gününü aldık. Hasat sezonu öncesi üreticilerimize teslim edilecek şekilde planlamalarımızı da bitirmiş durumdayız. sekiz ilçemizdeki otuz dört kooperatifimize de sulama borusu ve sondaj desteğinde bulunacağız.